Buenos dias, günaydın.
<laughs> Buongiorno. Turdaki dördüncü günümüz. Şu an yeme içme molasındayız.
Saat on iki buçuk buradaki saate göre.
Evet. Ee, Alhambra Sarayı'na gideceğiz bugün.
Yolculuğumuz Granada'ya.
Akşam da Çingene Gecesi'ne katılacağız.
Neredeyiz?
Alhambra. Buraya bayıldım. <laughs>
Gerçekten çok güzel bir saray.
Buraya gelmeye değer yani.
Su sesleri eşliğinde. Ama turla olunca koşturuyoruz maalesef.
Her yerde su var. Evet.
Çok daha fazla zaman geçirmek lazım burada. Her yerden koşa koşa geçmek zorunda kaldık.
Aynen. Şu aşağıda etkinlikler falan düzenliyorlar herhalde.
Sahne.
Toledo burada gömülüymüş. Ta ki katedral oluşturulana kadar. <laughs> Kraliçe Isabella Kral Fernando'nun mezarları Alhambra Sarayı'na nakledilmiş. Sonra buradan Granada Katedrali'ne taşımışlar.
Suyumuzu Alhambra'da akan içilebilir sulardan doldurduk. Bir söylentiye göre Alhambra'nın suyundan içen bir daha buraya gelirmiş.
<laughs> Hep söylenti, hep söylenti. Böyle bir söylenti yok, Akif çıkardı.
Mecbur. Mecbur bir daha geleceğiz.
Ya burası bence gelinir bir daha. Gelinmek için güzel bir yer.
Yani çok böyle yaya yaya gezmek lazım burayı. Biz şimdi turun peşinden koşuyoruz mecburen.
Ee, aynen.
Bir dünya harikasını koşarak gezme tecrübesi yaşıyoruz.
Aynen.
Bu da böyle bir anımızdı.
<laughs>
Yanımızda bulunan bu kilise eski saray şehrinin Ulu Camii.
Burada gökyüzü boyuyorlar yani böyle gökyüzü desenli. Kendiliğinden gökyüzü.
Ben burayı çok sevdim. Çok güzelmiş. Bayıldım.
Daha çok zaman geçirmek lazım burada ama çok zor. Ne taraftan bakarsanız bakın gerçekten çok etkileyici şeyler görüyoruz. Alhambra'nın balıkları. Alhambra'yı nasıl özetlersin?
Alhambra keşfedilmesi çok geç olmuş. Güzelmiş. Ben beğendim. Yani çok güzel. Beğendim yani. Hoşuma gitti.
Ben de çok beğendim. Ben şöyle düşünüyorum. Kişisel bir özet. Hani çölde doğmuş bir Arap'a cenneti hayal et desen böyle bir yer olurdu.
Aynen.
Gerçekten her yerinden sular akan, yeşillikler, renk renk çiçekler. Ee, aynı zamanda da hani renkleri itibariyle de yapı da böyle hani çölde yükselen bir yapı renginde adeta.
Evet.
O nedenle hani bir e, çölde doğmuş birine cenneti hayal et desen muhtemelen ortaya bu çıkardı. Gerçekten bir cennet bahçesi gibi çok güzel.
Evet, beğendim.
Buradan Granada'nın
Merkezine, eski şehrine doğru yürüyeceğiz.
eski şehrine doğru yürüyeceğiz. Bir on beş dakika sürdüğü söylendi. Şimdi grubun toplanmasını bekliyoruz. Granada merkezde görüşürüz.
Şimdi yemek yemek için oturduk. Artık sabah kahvaltısı duruyoruz zaten. Bir yemek yiyelim dedik. Burada e, içeceğin yanına e, tapas dedikleri bu atıştırmalıklardan getiriyorlarmış. Bize de bunu getirdi. Bir balık türü. Kızarmış bir balık türü ama hangi balık bilmiyorum. Lezzetliymiş, bayağı beğendim.
Nasıl Akif Bey?
Yemeklerimizi yedik.
Ahtapotla kal- kal- kalamar yedik. Ee, çok güzeldi. Porsiyonları tabii ben her zamanki açlığımla doymayız dedim ama <laughs> doyduk.
otuz beş euroya mal oldu akşam yemeğimiz. İçeceklerle beraber gayet başarılı bir çalışma oldu.
Başarılı.
Ee, şimdi turla ilgili hemen kısa şeyi özetleyeyim. Şimdi Granada'ya geldik. Alhambra Sarayı'nı koşa koşa gezdik. Oradan aşağı yürüdük. Ee, Alhambra Sarayı'na doyamadığımızı belirtmiştik. Granada'yı gezemedik.
Evet.
Ee, çok güzel gözüküyor. Çok güzel mağazalar var. Hiçbirini gezemedik. Bunlar da güzel gözüküyor.
Burada da çok güzel şeyler varmış.
Hiçbirini gezemedik. Ee, akşam Çingene Gecesi olacak. Ona katılacağız. Ee, oradan da sadece kısa bir kesit paylaşırım videonun sonunda. Yani
Biraz karanlık bir ortamda olacağı için çok net çıkmayabilir belki.
evet, yani özetle bugünkü videoyu da burada kapatmış bulunuyoruz. Hoşça kalın.
Evet. Görüşürüz.
Se vuelve gitano.